Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Doğan Kazma. Bizi kümesine davet ettiği için çok teşekkür ederim Doğancığım.
Rica ederim abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu Kanarya sevdan nasıl başladı? İlk önce onunla başlayalım.
Yani Kanarya sevdamız nasıl başladı? Senin de tanıdığın eski Erol Dündar abimizin sayesinde başlası.
Evet. Evet, Allah rahmet eylesin. Bu arada onu da anmış olduk.
Amin inşallah, Allah rahmet eylesin. Kendisi bizim kapı komşumuz olurdu. Onun işte üretimhanesinde duyduğumuz kanarya sesleriyle, işte eczaneye de sık sık gitmemizle, ne oluyor burada, ne besleniyor abi?
Evet. Evet.
Küçüktük tabii o yaşlarda. Gel bakalım işte sen de bir bak bu kuşları gör demesiyle bize aşıyı oradan verdi.
Verdi yani. Bu o vesile oldu yani.
<laughs> Evet abi, o şekilde oldu.
Evet. Şu anda kümesinde ne cins ırk kuşlar var? Neler besliyorsun mesela?
Şu an kümesimizde abi Yorkshire kanaryası besliyoruz.
Evet.
Gloucester kanaryası besliyoruz. Akabinde hem yarışmalara katılmak için hem de bu Yorkshire kuşlarına biliyorsun bakıcılıkları biraz zayıf oluyor.
Evet.
Hem bakıcılık yaptırıyoruz hem de yarıştırdığımız kırmızı mozaik, brown opal white, lutino sarı mozaik, düz sarı mozaik gibi kanaryaları da üretiyoruz.
Şimdi üretim esnasında mesela eşleştirmelerde neye daha çok dikkat ediyorsun?
Eşleşmelerde dikkat ettiğim şey öncelikle eşlerin tüylerinin birbirine uyması. Yani örnek veriyorum, beslediğimiz kuşların birçoğunda intensif ve buff tüyler var. Veya kısa tüylü, uzun tüylü kuşlar var. Onların eşlemelerine dikkat ediyorum abi.
Evet, eşleme bu çok önemli. Çünkü yani tüy yapısı çıkacak yavruyu da doğrudan etkiliyor.
Tabii. Tabii, tabii. Yani yarışma vasfında kuş hazırladığımız için biz o yüzden önemli.
Şu anda nasıl üretim sezonu açıldı mı? Eşlemeleri yapıp üretime başladın mı? Şu anki durum nedir?
Şu anda Bismillah dedik. Yavaş yavaş başladık. Ufak ufak atmalara, yani hazır olanları atıyoruz. Yavaş yavaş 3-5 yumurta da toplamaya başladık.
Evet, sezon açtı.
Çıkan yavrular da var. O şekilde abi.
Anladım. Yarışmalara hazırlarken kuşlara nelere dikkat ediyorsun mesela?
Yarışmaları hazırlarken öncelikle dikkat ettiğim en büyük unsur hijyen.
Evet.
Yani özellikle renk kuşlarında, sarı mozaiklerde biliyorsun sen eskiden ben beyaz lipogrom, beyaz resesif de besliyordum abi bir 12 sene önce falan.
Evet.
O zamandan bana kalmış bir alışkanlık. Temizliğe, hijyene çok dikkat ediyorum. Artı hayvanı yarışmaya, yani şovu hazırlarken sosyal olmasına çok dikkat ediyorum. Yani hakemlerimiz kuşları seçerken kuşun tellere vurmaması için onu sosyal hale getiriyorum.
Yani kuşa yarışmadan önce bir antrenman yaptırmak çok önemli.
Tabii tabii, çok önemli.
Çünkü hakem orada sen de biliyorsun geliyor Bir iki dakika bakıyor. Kuşun o esnada çok zıpladığı zaman o istenilen duruşu, performansı vermediği zaman hakem düşük puan verebiliyor.
Puan kırıyor.
Aslında belki kuş çok kalitelidir ama o duruşu sergilemediği zaman onun için burada da üreticiye büyük bir görev düşüyor. Kuşunu yarışmadan önce çok iyi hazırlaması lazım. Yani şey gibi, yani hakemin karşısında kuş manken gibi durması lazım ki hakem iyi puan versin yani.
Tabii tabii yani tabii. Tabii tabii zaten yani hatta ben dikkat ediyorum, böyle şeyleri araştırmayı çok seviyorum. Bazı yurt dışındaki üreticiler tüyünü bitirdikten sonra direkt şov kafesine alıyor.
Evet, tekliyorlar.
Ta ki yarışmaya kadar orada tekliyor. Orada işte beslenmesini devam ettiriyor. Biz öyle yapmıyoruz. Mesela Türkiye'deki bazı üreticiler maalesef yarışmaya bir hafta hatta 3 gün kala yarışma kafesine koyuyor. Çok iyi bir kuş da olsa kendini orada sergileyemiyor.
Evet.
Sergileyemediği için puan kırılıyor hayvandan. Ben ona çok dikkat ediyorum. Dediğim gibi birincisi hijyen, ikincisi sosyal oluşu, üçüncüsü de tabii en başta gelen sağlığı.
Evet.
Dört dörtlük olması gerekiyor ki orada kendini sergilesin yani.
Ya zaten kuş da kaliteliyse derecede kaçınılmaz oluyor yani.
Tabii kaçınılmaz oluyor. Zaten hakemlerimiz de onu rahat rahat görebiliyorlar yani.
Evet.
Hiçbir problem olmuyor.
Bir de kümesinizde olmazsa olmaz dediğiniz ekipmanlar, malzemeler, yem, mama gibi olmazsa olmaz dediğiniz şeyler nelerdir mesela?
Valla benim için şu an özellikle <laughs> üretim zamanında olmazsa olmaz diyeceğim.
Evet. Evet.
Daha önceden de tecrübesini yaşadığım için birincisi bilezikler, biliyorsunuz kuşların ayaklarına oturabiliyor. Bilezik kesme makası sizin üretmiş olduğunuz KANARYAPO ürünlerin üretmiş olduğu.
Evet. Evet.
Onu bulunduruyorum. Artı patel yapan parmaklar oluyor. Onun için bir aparat üretiyorsunuz. Onu bulunduruyorum. Bir de elle besleme aparatı kesin olmazsa olmaz.
Evet.
Çünkü bazı anneler veya babalar yavrulara bakmıyor. Birkaç gün tembellik yaşayabiliyorlar. Onlara yardımcı olmak için takviye yapabiliyoruz. Onun haricinde de yine aynı konuya geleceğim. Hijyene dikkat ediyorum.
Evet. Bir de tabii kaliteli mama, kaliteli yem falan da bunlar da çok önemli şeyler yani.
Tabii tabii. Tabii tabii. Kaliteli mama. Yani bir de kuşa göre. Örnek veriyorum. Bir Yorkshire'e verdiğim mama oranıyla renk kuşuna veya Gloucester ırkına verdiğim oran aynı olmuyor. Çünkü Gloucester'e mamayı biraz fazla kaçırdığımda yağlanabiliyor. Üretim zamanı bile yağlanabiliyor.
Bir de şimdi mesela belki bilmeyen izleyicilerimiz olur. Her mama da her kuşa verilmiyor mesela.
Tabii.
Yumurtalı mama var, yumurtasız mama var.
Tabii. Tabii.
Mesela işte bunu da bazı renk kuşlarına yumurtalı mama verilmiyor.
Tabii.
Bazılarına veriliyor. Buna da dikkat etmek lazım.
Tabii.
Kuşun ırkına göre de mamayı da seçmek lazım yani.
Tabii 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 abi. Özellikle işte beyaz faktörlü kuşlarda yumurtanın sarısını veya işte beyazlığını dağıtabilecek veya koyulaştırabilecek, pastelleştirebilecek hiçbir unsur kullanmıyoruz.
Evet.
Sadece düz bianco mama, Düz şalgamsız tohumlar.
Çünkü yumurtanın sarısı kuşların kanatlarını sarılık falan yapma gibi.
Tabii.
Ama düz lipogrom sarı kuşlarda böyle bir sıkıntı yok.
Tabii tabii.
Yumurtalı mama verebilirsiniz.
Yani, tabii.
Temin dediğim gibi her kuşa her mamayı veremiyoruz.
Tabii tabii abi veremiyoruz.
Yani profesyonel manada yarışmalı kuş yaptığınız için.
Yani tabii.
Yoksa amatör bir insan evinde bir iki çift kuş besliyorsa onun için sorun değil.
Yok.
Hani profesyonel manada beslediyseniz kuşunuza göre mamayı da seçmeniz lazım.
Onun için sonra.
Bu çok önemli tabii ki.
Tabii tabii. Tabii tabii kesinlikle.
Bunlara da dikkat ediyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Bunlara çok dikkat ediyoruz.
Bu yıl aldığınız dereceler var mı?
Yani bu yıl aldığım dereceler tabii var. Brown Opal White grubunda 1, 2, 3 Türkiye şampiyonusuyla beraber 4 yarışmada birinciler, ikincilikler, üçüncülükler var. Dörtlü takımda ve tekli de. Ayrıyetten internasyonel yarışmada Melenna Araç'ta, Gloster Kabak'ta 2 oldum.
Evet.
3 oldum. Aydın'daki yarışmada da Gloucester'de yine Lipogrom araçta 1 oldum.
Maşallah.
O şekilde.
İnşallah bu sene de bol yavrular alıp yine burada görüyoruz zaten kupalarınız falan hepsi var.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
İnşallah yeni sezonda da başarılarınız devam ediyor.
İnşallah.
Devamını diliyorum.
İnşallah.
Bir de mesela Türkiye'deki yarışmalarla Avrupa'daki yarışmalar arasında böyle bir kıyaslama yaparsak Türkiye'deki yarışmalarda Avrupa'daki gibi aynı seviyede midir? Nedir yani?
Bence aynı seviyede. Federasyonumuz son derece özverili çalışıyor. Son derece titiz çalışıyor. Yarışmaya götürdüğümüz kuşların bakımıyla, güvenliğiyle çok ilgileniyorlar sağ olsunlar.
Evet.
Federasyonumuzdan son derece memnunuz.
Evet, mesela biz Türkiye olarak ırk kuşlarında ileri seviyedeyiz. Yani bir Yorkshire, Grace gibi yurt dışından bazı üreticiler bile yarışmalarımıza gelip buradaki üreticilerimizden damızlık temin etmeye başladılar.
Tabii. Tabii. Tabii tabii tabii. Tabii.
Bunlar yıllar önce biz yurt dışından ırk kuşlarıyla alakalı damızlık temin ediyorduk ama ırk kuşlarında şu anda çok iyi seviyedeyiz. Renk kuşlar, evet, Yorkshire.
Yorkshire'da özellikle. Yorkshire'da.
İnşallah renk kuşlarında ve diğer kuşlarda da daha iyi olur inşallah.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Evet arkadaşlar, Doğan arkadaşımız, bir de burada sevdiğimiz bir abimiz var, Zeki abimiz.
Kanarya farklı bir şey.
O da sana yardımcı oluyor herhalde. Onu da bir tanıyalım.
Evet, evet.
Abi seni de tanıyalım.
Zeki Kayalar, 66 yaşındayım.
Evet.
50 senedir güvercin besliyorum, öyle diyeyim. 50-55 senedir güvercin besliyorum. Bu arada tabii Kanarya'da saka, melez, bir sürü şeyle uğraştık. Ama tabii profesyonel olarak Doğan'la beraber besliyoruz.
Doğan'la birlikte üretime başladınız. Ya bu işi zaten tek biraz zor oluyor.
Evet, aynen üretime başladım.
Mesela bir kişinin bir işi çıkıyor, üretim zamanı bir yere gittiği zaman kuşları emanet edecek birisinin olması çok önemli.
Tabii tabii. Tabii.
Doğan da bu konuda çok şanslı.
Ben
Eyvallah.
Siz de böyle bir arkadaşla çalıştığınız için çok şanslısınız abi.
sularını veriyorum, ilaçlarını veriyorum. Yani gözüme yumurtalarını topluyorum. Doğan mamalarını yapıyor. Yani o takip ediyor. Eşlemeyi Doğan yapıyor.
Yani ben yardımcı oluyorum kısaca.
Evet. Olsun abi. Bu çok güzel bir şey yani. İki kişinin üretim esnasında olması
Tabii. Tabii.
Tek başına zor yani.
çok zor tabii. Yani bir yerlere gittiğin zaman üretim zamanında en azından kuşlarınızı bırakacak birisinin olması.
Gerçekten zor. Tabii tabii. Bir yere tek başına olsan bir yere gidemiyorsun. Yani iki kişi olunca en azından bırakırsın gidersin.
Evet.
Tabii.
Doğan sen de bu konuda çok şanslısın. Böyle bir iyi bir abimizle beraber besliyorsunuz kuşlarınızı.
Eyvallah. Evet evet, sağ olsun. O da elinden gelen imtinayı gösteriyor. Yani çünkü burada sen de görüyorsun bizim için çok kuş var abi. Yani 45 takıma yakın bu sene eşleme yaptık. Zeki abi de sağ olsun bana çok yardımcı oluyor. Çünkü bazı işte kuşa ilaç verilmesi gerekiyor. Veya yumurtalar şu an üretim zamandayız, toplanması gerekiyor. Veya herhangi bir aksilik olabiliyor yani. Siz de biliyorsunuz eskiden sen de abi üretim yapıyordun, profesyonelsin. Elektrikler bile kesilebilir. Ben burada olmayabilirim, uzakta olabilirim. Telefon açıyoruz. İki kişinin yani yapması iyi oluyor.
Şimdi bir de kuştan anlayan bir kişi olması ekstra bir şey mesela.
Tabii. Tabii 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 tabii.
Şimdi bir arkadaşınız olur size yardımcı olmak ister ama kuştan anlamaz, gelip yemini suyunu vermek
Yok.
Tabii tabii.
ister ama siz şimdi kuştan da anladığınız için bir
Tabii.
Tabii.
geçmişten bir kuşçuluk tecrübeniz olduğu için daha şanslı Doğan.
Tabii tabii.
En azından bu konuda yardımcı oluyorsunuz
Tabii tabii o
Tabii tabii.
tabii.
Güvercincilikten gelme olduğu için, güvercini bildiği için zaten kanarya ona daha basit geliyor.
Evet.
Çünkü büyük hayvan güvercin, onu tedavi etmek daha zor. Ama kanarya biraz daha minimal, daha küçük bir hayvan. Onun birazcık daha kolay olabilir. Tecrübesi daha fazla güvercin hastalıklarında. Sen de biliyorsun abi işte bundan bir 10-15 sene önce Kanarya'da bu kadar da çok hastalıklar yoktu. Yeni türeyen bir iki hastalık olabiliyor yavaş yavaş. Onların tedavisi onlara daha önceden gelmiş. Daha önceden biliyorlar onlar.
Evet.
Biz daha sonradan gördük bunları. Onlar o yüzden analizde daha iyi.
Tabii. Yani güvercinciler ilaç konusunda daha iyi. Onlar
Evet.
en başta postacılar.
posta güvercin. Posta güvercini bir yarış atı gibi.
Postacılar tabii tabii.
Yani kuşa o ilacı, vitamini, yemini iyi vermediğin zaman o performansı alamıyorsunuz yani.
Tabii canım her şeyi zamanında sırayla düzenli olarak veriyorlar.
Kuş mesele
Kuş sürekli dimdik duruyor. Yani
tabii ya.
Tabii şampiyon çıkarmak
ayakta duruyor.
Tabii.
kolay değil yani.
Bir de
Yani o kuşu yarışa hazırlamak kolay değil.
evet. Posta güvercini üreten arkadaşlarım var. Ben bazen bir gidip gelişlerini seyrediyordum. Kuş yarıştan gelir gelmez hemen bir elektrot takviyesi falan böyle bazı vitaminler, mineraller veriyorlar.
Tabii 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 tabii.
Yani ben onları bir yarış atına benzetiyorum. İyi bakmanız lazım.
Aynen aynen birebir birebir.
O vitaminleri o şeyi vermezseniz olmaz yani.
Ondan performans almak istiyorsan o periyotta neler verilmek gerekiyorsa onu vereceksin.
Evet.
Yani yarışa uçurmak.
Şimdi tabii sizin
Bizim oyun kuşlarında da mesela. Oyun kuşunda da öyle. O bizde de burada seyislik öne çıkıyor.
evet.
Kuşu yetiştirmek, uçurmak, yerine indirmek.
Yani tabii bunlar da önemli.
Antrenman önemli tabii ki. Yani güvercinin ayrı bir konumuz olur. İnşallah onunla ilgili de bir söyleşi.
İnşallah.
Şimdi güvercine girersek ondan çıkamayız.
O çıkamayız.
Bizim de bir güvercin geçmişimiz var yani. Konumuz Kanarya gene.
Vallahi o 10-11 yaşındaydım. Bir tane kuşla başladım. Yani çok nadir aralıklar verdim. Yani sürekli de besliyorum. Ne yapayım? Ona aynı araba kullanıyorken direksiyona bir oturuyorsun ya, bir daha bırakamıyorsun şoför.
Evet.
Aynısı bunda da. Bir kere bir <laughs> onun kümese girdin, mokunu temizledin, bitti.
Evet.
O kanına işlediği zaman hastalık bir daha çıkmıyor yani.
Aynen devam. Aynen devam.
Evet, evet.
Yani şartlar böyle yer imkanı olmadığı zaman bıraksanız bile şartlar oluştuğu zaman hemen tekrar bir oluşum başlıyor.
Buraya taşındım, Hasköy'deydim. Buraya taşındım, yer yok. Doğan'a gösterdim. Aşağıda bir aydınlık var. Yabaniler geliyor gidiyor. Aa, bir baktım bir beyaz. Çıktım. Hem de tehlikeli yer. Yakaladım. Oraya bir kutu. Bir tane daha, bir tane daha, 3-4 tane orada kuş uçurdum.
Evet, yani yer imkanı oluştuğu zaman hemen o içindeki o aşk alev tekrar
İmkansız. <laughs> Tabii.
Tabii nüksediyor.
Tabii.
yükseliyor yani.
Bir de güvercinciler yolda tanırsın yani.
Evet.
Kesin sen de bilirsin.
Evet.
Hiçbiri yere bakmaz. Hepsi havaya bakar böyle.
Evet, evet. Yani kuş sevgisi başka bir şey
Doğru.
Yani bak bu yaşta hala böyle <laughs> havada kuş ararız yani.
yani. Yani şey bile bu yabanilerin arasında bir tane bir güvercin görseniz bile hemen
Varsa.
Tabii tabii tabii.
dikkatinizi çekiyor. Başkasının dikkatini çekmez ama bir kuşçunun hemen dikkatini çeker yani.
Aynen aynen.
Evet, evet, evet.
Ya güzel şey ya. Ben bugüne kadar bir zararını görmedim. Bak 79 o dönem, siyasi dönem benim bir sürü arkadaşım vardı. Sağcı, solcu. Bak bu önemli. O zaman ben okuldan gelirdim. Direkt kuşlara çıkardım.
Evet.
Başka bir şeyle ilgilenmezdim. Kuş uçururdum, inerdim. Okula gider gelirdim. Veya çalışıyorsam da aynı. Direkt kuşların yanına. Eğer onlar olmasaydı mutlaka ya sağ ya sol mecbur katılacaksın.
Tabii, evet.
Başka çaren yok yani.
Yani bu kuşçulukta bir vesile olmuş yani sizin hayatınızda.
En azından beni uğraştırmadı. İki taraftan da arkadaşlarım var.
Kuş besleyenden zarar gelmez yani
Evet.
Yani yok kuş
kısacası.
Evet.
kötüdür, kötüdür böyle öyle bir şey yok ya vallahi.
Evet. Aynen öyle. Evet. Çünkü mesul olduğu bir hayvan var, canlı var. Bakmak zorunda. Senin eline bakıyor yani.
Aynen.
O şekilde.
Vallahi. Çok
Yani güzel bir uğraş.
evet. Çok güzel bir söyleşi oldu. Sizleri tanıdığıma memnun oldum.
Teşekkür ederiz.
Bizi
Biz de
Teşekkür ederiz.
davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
ne demek?
Her zaman bekleriz.
Ne demek? Ayaklarına sağlık abi her zaman.
Tekrar görüşmek üzere.
Bizim her zaman çayımız var.
Sağ olun.
<laughs> Yemeğimiz var.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Buyurun.
Tekrar üretim sezonundan sonra da inşallah tekrar gelip bir
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
yavruların bir çeker.
İnşallah. Bekleriz.
İnşallah.
Hatta bu sene yarışmalardan sonra derece aldığın kuşlarla ilgili de bir çekim yaparız yani.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Güzel bir röportaj oldu. Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederiz abi.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.